İyi seyirler. Bak anneciğim, lütfen beni sahura kaldır. Ah, pekala kızım. Kaç kere söyledin bunu? Kafamın etini yedin. Anne ama ilk kez tam orucumu tutacağım. O yüzden çok heyecanlıyım. Ah, biliyorum canım benim. Ama böyle yaparsan seni sahura kaldırmam. Ya da bütün Ramazan boyu tam oruç tutarsın. Aa, peki anne. Ama unutma, tamam mı? Tamam dedim ya. Ay, çok heyecanlıyım. Ramazan geldi, Ramazan. Ramazan geldi, Ramazan. Ay anne, beni uyku tutacak mı? Kızım, bak uyu artık. Saat 10.30 oldu. Zaten seni 5 gibi uyandıracağım. Birazcık uykunu al da güzelce sahur et. Of, pekala. Şunu giyelim bakalım. Anne, giymemde yardımcı olur musun? Aa, giymiyorum. Koskoca 8 yaşında çocuk oldun. Halen daha ben giydiriyorum ya seni. Pekala. Şimdi yatabilirim ama babam bana masal okusa olur mu? Aa, pekala. Babanı maç özeti izlemesinden kaldırıp sana masal okumasını isteyebilirim. Sen burada bekle. Teşekkürler. Ya bu da çok rahatmış. Birileri benim hikaye anlatmamı istemiş galiba. Aa, evet babacığım, o kadar yoruldum ki güzel hikayelerine muhtacım. Şöyle kitabımızı alalım. Bir varmış, bir yokmuş. Ah kızım, hikayeyi anlattım. Anlatmadan uyudun. <laughs> İftarda börekler seni bekliyor olacak. Ne? Baba, iftarda börekler mi beni bekliyor olacak? <laughs> Nasıl da uyanın öyle bıcırık? Hadi yat artık. Ya hani bana masal okuyacaktın? Rol yapmadan önce düşünecektim bunu. Aa, pekala.
İyi geceler. Ama beni uyku tutmaz ki. Of, Ramazan'ın ilk günü olacak. Ramazan'ın ilk günü. Ramazan'ın ilk günü. Ramazan'ın ilk günü. Oo. Kızım uyu artık. Pekala. Nasıl uyuyacaksam neyse buradan bir tane oyuncak alayım da onu sarılarak uyuyayım. Uyuduğumu mu düşünüyorsunuz? Tabii ki de hayır. Kızım. Oh. Sahur vakti gelince. Kızım, kızım uyan artık. Sahur yapacağız. Ne? Sahur mu yapacağız? Evet canım. Uyan artık. Ay, çıkar şunu da üzerinden. Ay hiç sevmedim zaten ben bunu. Hiç gözüm kaynamadı buna. Yani şimdi sahur mu yapacağım ben? Yok kızım, kahvaltı yapacaksın. Tabii ki sahur yapacaksın. Başka ne yapacaksın? Hadi gel benimle. Mutfağın yerini biliyorum anne. Mutfakta yapacağımızı kim söyledi? Ah anne, güldürme beni. <laughs> Tamam tamam, hadi gel. Şimdiden güneş açmaya başlamış. Şirin kızım benim. Hadi gel buraya. Baba, hani börek vardı? Hiç börek kokusu almıyorum. Hah. Kızım ben onu hemen uyu diye yapmıştım. İşe yaramadı. Hadi kızım başla ve bol bol su içmeyi unutma. Yoksa çok susarsın oruç tutarken. Vallahi öğlenleri oruç tutmaya alışmışım. Çok az yiyordum. 2 dakikada hemen zaten vakit geliyordu. 11'de kalkıyordum. Geliyordu zaten bir saat sonra da ezan okunuyordu.
Evet kızım ama bu saat 7:23 gibi okunacak. Sabah mı? O ne kadar da azmış. Ne sabahı kızım? Öğleden sonra diyorum. Sen hiç mi görmedin bizi iftar yaparken? Ya. Şimdiden meraklandım. Of, kesin zor olacak bu iş. Kızım, eğer zor zor olacak, zor olacak diye düşünürsen gerçekten zor geçer. Ama onu düşünmezsen ve hemen imsak vakti dolmadan yemeğini yemeye başlarsan hem benden dayak yemeyeceksin hem de orucun daha güzel geçecek. Au. Nom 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 nom. Ama ben patates kızartmasını da seviyorum. Teşekkür ederim anne. Rica ederim kızım. Hep kızartma yeme. Nom nom nom. Böyle sağlıklı şeyler de ye. Ay şimdi öğüt vermenin vakti değil. Nom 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 nom. Hemen yemek yemeliyiz ki imsak vakti de olmadan şey yapalım. Oho, imsak vaktine daha bir saat var kızım. Olsun anneciğim, olsun. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Oh, elhamdülillah çok doyduk çok şükür. Doyduk çok şükür olacaktı o canım benim. Aa, siz de anlayın bir zahmet ya. Kulağına küpe olsun. Büyüklerinle öyle konuşma. Of, hadi hadi. Aa, tamam tamam tamam. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Çok özür dilerim. Hadi hadi hadi. Kızım ben seni yatırayım. Dişlerini fırçala ama ilk önce. Pekala anne. Uh-oh. Galiba bulaşıklar da bana kaldı. Hanım ağamız yapıyor. Bulaşıkları da... Aa, her şeyi düşürdüm. Ne kadar da sakarım. Sen burada... Ay. Sen burada dur. Ben de şunları bir ovalayayım. Vallahi külliyen beceriksizim. Külliyen. Kızım bol bol su içtin değil mi? Evet anne. Kızım bol bol yemek yedin öyle değil mi? Evet anne.
Kızım. Ya anne uyuyacağım ya artık. Aa, lafa bak. Cimcime. Senin gidi cimcime. Neyse. Ben gidiyorum. Demek ki her şeyi yapmışsın. Hı. Ay bir de vardı annemin tribini çekmek. Sen beni mi dinliyorsun? Asıl sen mi beni dinliyorsun anne ya? Ü, ürü, ü, ü, ürü, ü. Horozlar ne zamandan beri dünyayı bırakmadı acaba? Ay. Of, saat kaç? Ne? Saat 7 mi? Saat 9'da benim dersim başlıyor. Hızlı olmalıyım. <clears throat> Okula varınca. Ah Şirin, Şirin. Ay. Efendim. Ay, bugün oruçlu musun? Evet. Oo, karnım çok aç. Ah, ben de oruçluyum. Tam mı, yarım mı? Ne yarımı? Tabii ki de tam, artık biz 8 yaşındayız. Tam tutmaya alışmamız lazım bir kere. Ah, haklı olabilirsin. Gel hadi artık sınıfa geçelim. Birazdan ders başlayacak. Of, çok acıktım. <laughs> Sana bir espri yapayım mı? Gönder gelsin. Biliyor musun? İftara açınca en güzel iki tane şey var, biliyor musun? Neymiş o güzel iki şey? Biri artık çikolata yeme izni, diğeri ise yemek yeme izni. Aha aha aha, çok komik. Aha, evet komik değildi de yani niye gidiyorsun ya? Eve gelince o kadar acıktım ki zaman geçmek bilmiyor. Bari müzik dinleyeyim. Tamam, müzik de hazır. Dinleyelim birazcık.
Dürüdüt. Düt dürüt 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 dürüt. Kızım gel. İftara 23 dakika kaldı. He? Arkadaşlar, arkadan babamın sesi geldiyse özür dilerim. Kızım, iftara 23 dakika kaldı, hadi. Ay, peki, ay. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ezan okunmaya başladı. Hadi herkes duaya. Nyam, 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 nyam. Kızım <laughs> bir dua etseydin. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoların... Ay. Ağzım dolandı ya. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Arkadaşlar, diğerki videomda da Ramazan Hediyesi adlı bir video çekeceğim. Çünkü toplumda paylaştığım şeyde ilk oruç ve Ramazan hediyesi rağbet gördüğü için ikisini de çekmeye karar verdim. İlk önce ilk oruç, sonra da Ramazan hediyesini çekmeyi düşündüm ve şimdi sizlerle beraber ilk orucu izledik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.